Merhabalar değerli arkadaşlar. Ve sonunda elektrikli otomobiller ile ilgili şok açıklama Toyota'dan geldi arkadaşlar. Devrim artık. Şu anda devrimi izliyorsunuz. Sıra dışı bir açıklama geldi. Ben yıllar önce bunu bekliyordum. 2 sene, 3 sene önce bu açıklamayı aslında beklemiştim. Böyle bir şeyin açıklanacağını. Ve Toyota dedi ki ben elektrikli otomobillerle ilgili, enerji bataryalarıyla ilgili, depolama alanları ile ilgili öncelikle yarı yarıya küçültüyorum bataryayı. Verimini de 4 kat artırıyorum. 1200 kilometre, 1199 kilometreye kadar gidecek bataryayı yapıyorum dedi. Tabii bu şok gelişme, yani inanılmaz bir şey. Sadece otomobil olarak düşünmeyin. Bu şu demek: uçan evler, daireler, drone teknolojisinde mesafenin uzaması, bu İHA SİHA'larda mesafenin uzaması, cep telefonlarında yarı yarıya küçülüp 4 kat artması, küçük bataryalarda, bu power'larda düşünün, yarı yarıya küçülecek ama 4 kat verimi artacak ve 5 dakikada şarj olacak arkadaşlar. Şarj etme süresi ve uzun mesafe artı boyutların küçülmesi. Şimdi tabii TOGG'u sıkıntılı bir dönem bekliyor. Eğer bu teknolojiyi yapamazsa TOG 350 kilometre mesafe sunuyor. Gaza biraz basarsanız 200 metrekare, 200 kilometreye düşüyor. Şarj süresi 30 dakika, 25 dakika. Bu tabii çöp teknoloji arkadaşlar. Yani bu kullanılabilir, konuşulabilir bir şey değil. TOGG'un da bu bataryalar konusunda yeniden çalışması veya Toyota ile işbirliğine gitmesi gerekecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.